Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bu videomda sizlere günlük hayatta çok fazla karşılaştığım salça hakkında merak edilenlerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle salça sanayi tipi domateslerin fabrikalarda modern usullerle işlenmesiyle elde edilir. Tamamen hijyenik şartlar altında yıkama, ayıklama, parçalama, ön ısıtma, elekten geçirme, vakum altında koyulaştırma gibi birçok işlemden geçirilerek oluşur. %100 domatesten oluşan salçanın hiçbir kimyasal katkı madde katılmadan tamamen fiziksel yöntemlerle pastörize veya sterilize edilmesi gerekir. Daha sonrasında ise aseptik dolum yapılarak uygun şartlarda muhafaza edilir ve pazarlanarak market raflarına biz tüketicilere kadar ulaşır. Hazır söz edilmişken günlük yaşantımda en fazla karşılaştığım sorulardan biri hazır market salçaları bizim ev salçaları gibi olmuyor, kıvamı çok koyu, acaba içine katkı maddesi mi koyuluyor? Hayır. Türk Gıda Kodeksi salça ve benzeri ürünler tebliğinde, ben sadece burada size domates salçasından bahsediyorum ama diğer ürünlere ait de tüm bilgiler yer alıyor. Ve tebliğ bize diyor ki salçanın tanımı şu olmalıdır. İçerisine bunlar konulmalı ya da konulmamalı, üretim şartları bu olmalıdır diyor. Bir yandan domates kendi doğası gereği de zaten pH'sı 4,5 seviyesindedir. Yani asidiktir. Bu değer %100 domates ürünü olan salçanın sadece pastörize edilmesiyle yeterli muhafaza şartlarına ulaşmasını sağlamaktadır. Ayrıca TGK salça tebliği salçada kimyasal koruyucu bulunmasını, üretimini ve rafta bulunmasını yasaklıyor. Kıvamının koyu olması fabrikasyon sistemde evaporasyon uygulamasıyla domatesin suyu uzaklaştırıldığı için daha koyu kıvamda oluyor. Biz evlerde bunu yapmamız biraz zor. Yani markette satılan hazır salçalar öcü değil, alabilirsiniz. Gerçekten bu işi iyi yapan firmalar var ve kendi bünyelerinde iş denetçileri, kalite gereği yapılması gerekenler vesaire vesaire bir sürü denetimden geçerek hijyenik şartlarda üretildikten sonra, denetlendikten sonra bizim sofralarımıza kadar ulaşıyor. Burada merdiven altı dediğimiz ne yazık ki belirsiz olanlara tabii yorum yapmıyorum. Ancak gerçekten bu işi iyi yapanlardan hazır salça tüketmemiz sağlığa zararlı değil. Bir de salçayı alıyorum ve çok geçmeden hemen küfleniyor gibi sorular var. Bunlara da önerim ambalajını açtıktan sonra salçanın üzerine iki parmak geçecek kadar zeytinyağı ile kapatın. Ya da evinizde sıvı yağ, fındık yağı, hangi yağı kullanıyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Bu durum salçanın hava ile temasını kesecektir ve küf oluşumunu önleyecektir.
Tahta kaşıktan ziyade temiz metal kaşık kullanmanız da küfü önlemeye yarayacaktır. Kaşığın temiz olması çok önemli. Yemek karıştırılan kaşık kullanıldığında salçanın asitliğini değiştirecek ve daha kısa sürede bozulacaktır. Kaşık üzerinden gelen ya da havada bulunan küf sporları, ki biz bunları gözle kesinlikle göremiyoruz, salçaya karışarak üremeyi başlatırlar. Küf sporları salçanın şekerlerini parçalayıp asit oluşturur ve içerisinde çoğalırlar. Siz bunları salçanızın üzerinde beyaz ya da yeşil renkli tabakalar halinde görürsünüz. Salça hakkında merak edilenlere söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.